Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Cosmos ekosistemindeki airdroplardan bahsedeceğim. Bunları almak için neler yapmanız gerekiyor? Nasıl, hangi coinleri stakelemeniz gerekiyor? Hangi coinlerden ne kadar stakelemeniz gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Özellikle bunların hepsini Keplr cüzdanından yapacağız. Keplr'ı nasıl yükleyeceğinizi de anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. O yüzden sabırlı olun. Videoyu izleyin. Bunların hepsini tek tek size anlatacağım. Öncelikle beş tane coin üzerine yoğunlaşacağız. Bunlar I N J, ATOM, OSMO, Celestia ve Kujira. Bu beş coin'den belirli miktarlarda stake etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hepsine paranız yetmeyebilir. Bu gayet normal. O yüzden ben size optimal rakamlar vereceğim. Bu arada bu rakamlar kesinlikle doğru diye bir şey yok. Tahmin ediyoruz. Aşağı yukarı ama bu rakamlar genelde doğru çıkıyor. Mesela on Injective, on I N J, yüz OSMO, yirmi ATOM, elli Kujira, on Celestia gibi. Ben normalde zaten ilk biliyorsunuz airdrop sezonu Celestia ile açıldı. Çok ciddi derecede bir airdrop yaptı. Bana mesela yaklaşık yedi yüz tane falan gelmişti. Şu an fiyatını biliyorsun on üç dolar civarı. O zamanlar iki buçuk dolardan ben satıp yüz tanesini mutlaka kilitleyin demiştim alan arkadaşlar için. Daha önceden ATOM veya OSMO stake edenlere vermişti. MetaMask'tan işlem yapanlara vermişti. Şimdi ise ben boğa piyasasında özellikle bu tarz airdropların çok fazlalaşacağını düşünüyorum. Kesinlikle bu kısma aldığınız karlarla yatırım yapmayı tercih edebilirsiniz. Ben açıkçası bunun çok faydasını gördüm. Daha önce Arbitrum, Optimism, Aptos gibi bir sürü airdrop aldım. Uniswap'la başladı bu işler zaten ilk başta. Cosmos'da çok ciddi airdroplar oldu. Çok ciddi, özellikle boğa piyasasında çok ciddi, çok yüksek miktarlarda bu işten ciddi sermaye çıkaranlar oldu. Ve açıkçası bu iş bedava para olduğu için bir nevi size güzel sermayeler çıkarmanızda ve bu sermaye katlamanızda ciddi derecede yardımcı oluyor. O yüzden bence imkanınız varsa, imkanınız oldukça hatta bunu yapın. Şimdi size Keplr nasıl kurulur? Bu airdroplar nasıl satın alınır? Ondan sonra nasıl buralara Keplr'e atacağız ve stakeleyeceğiz? Onları göstereceğim. Tek tek sırayla coinlerden başlayacağız. Özellikle bunun için bir tane mutlaka Keplr cüzdanı açmanız gerekiyor. Arkadaşlar onunla nasıl yapıldığını şimdi adım adım göstereceğim. İlk başta Keplr, K E P L R nokta app sitesine giriyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi. Hatta Google'a da yazabilirsiniz işte Keplr cüzdan nasıl açılıyor falan gibi. Burada görüyorsunuz arkadaşlar Install Keplr diye bir bölüm var. Buna tıklıyorsunuz. Burada hangi tarayıcıyı kullanıyorsunuz ki çoğunuzun Chrome kullandığını tahmin ediyorum. Hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız oraya, oraya tıklayın. Chrome'a tıklayın mesela. Buradan arkadaşlar bende zaten yüklü. Siz buradan install gibi bir şey çıkacak ya da Chrome'a yükle tarzı bir buton çıkması lazım. Ona basıyorsunuz ve yüklüyorsunuz arkadaşlar. Olay bu. Şimdi ben e, açıldı diyelim. Şuradan yeni bir Keplr cüzdanı şey yapalım. Açalım.
Benim kendi cüzdanım. Şimdi buradan arkadaşlar Add Wallet diyeceksiniz ya da yeni bir açtığınızda direkt size yeni bir şey sorabilir. Ben buradan sizin için yeni bir cüzdan açacağım şimdi. Şöyle bir ekran gelecek yüksek ihtimal karşınıza yeni bir cüzdan açtığınızda. Burada arkadaşlar Create a New Wallet diyoruz. Yani yeni bir cüzdan oluştura basıyoruz. Buradan bence daha önce bir cüzdanınız varsa onun key'lerini kullanarak tekrardan yükleyebiliyorsunuz. Biz yeni bir cüzdan oluşturacağımız için Create New Recovery Phrase'e basıyoruz. Burada arkadaşlar tabii ki benim şeyler blurlu olacak. Gözükmeyecek. Burada ben size anlatacağım tek tek. Bakın on iki ya da yirmi dört şeyi seçebilirsiniz bu arada kelimeleri. Bunları bir kenara mutlaka yazın. Bu kelimeler olmadan cüzdanınız eğer kaybederseniz bir şey olursa cüzdanınıza bir daha asla ulaşamazsınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O yüzden buradaki şeye basıp copy to clipboard yapıp bir yere yapıştırabilirsiniz ki ben tavsiye bence bir yere yazın mutlaka. Ben şimdi e, bunu şöyle başka bir yere koyacağım. Zaten bu cüzdanı sileceğim daha sonra. İhtiyacım olmayacak bu videodan sonra. O yüzden koydum. Buradan arkadaşlar next diyoruz. Size deminki kelimelerden dördüncü kelime, bunlar rastgele çıkıyor bu arada. Dördüncü kelime ve dokuzuncu kelimeyi soruyor. Buradan bakıyoruz. Mesela bana dördü sordu. Size beşi sorabilir, onu, onu sorabilir. Ee, bilmiyorum. Bu yani şey değil. Bunu birebir aynısını yazıyorsunuz buraya. Dokuzuncu kelimemize de bakalım. Tamam. Cüzdan adına da test stake diyelim. Siz kendi adınızı koyabilirsiniz. Next diyoruz. Cüzdanımız açıldı artık. Buradan ağları eklemenizi tavsiye ederim. Biz ne dedik? Celestia dedik. Tüm alacağımız şeyleri ekleyeceğiz. Osmos dedik. Kujira dedik. Başka bir de Injective dedik. Şey dedik. Şimdi buradan arkadaşlar hesabımız açıldı. Finish diyelim. Buradan şu eklenti kısmına gelip Keplr'leri seçiyorsunuz. Tamam mı? Cüzdanınıza bir şifre de tanımlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi o demin gördüğümüz, girdiğimiz on iki kelimeyi asla kaybetmeyin. Yarın bir gün bilgisayarınızda bir şey olursa fonlarınıza ulaşamazsınız. O şeyler varsa elinizde her türlü kurtarırsınız fonlarınızı. O yüzden onlara gözünüz gibi bakın. Onu söyleyeyim. Buradan test stake'e bastık. Cüzdanımızı seçtik. Şu an cüzdanımızda hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi Bakın ağlarımızı görüyoruz. Şimdi yapmamız gereken şey, buraya, bu cüzdanlara arkadaşlar para atacağız. Ne demiştik ilk başta? elli tane atom imkanınız varsa bu arada. Yaklaşık kaç tane Celestia demiştik? on Celestia, on Injective. Ben de açıkçası yüz tane var. elli tane de yapabilirsiniz bu arada. Size kalmış. Yani bazı coinler çok ciddi dağıttıkları zaman daha fazla stake yapmış olanlara stake'ine göre verebiliyor. Ya da daha erken stake yapanlara verebiliyor. Ya da mesela atıyorum elli Injective'in altına vermiyor gibi şeyler de olabiliyor. Onu da söyleyeyim. O yüzden imkanınız varsa en azından bence on Injective, işte yirmi otuz Celestia, burada yirmi ya da elli Atom yapabilirsiniz. Kujira'da ne kadar yapabilirsiniz? Kujira'da elli tane falan yetecektir diye düşünüyorum. Osmo'da yüz iki yüz arası bir şey yetecektir. Ben şimdi buraya tabii ki çok düşük miktarlar göndereceğim. Siz buraya borsadan nasıl atacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Daha sonra bunları nasıl stakeleyeceğimizi göstereceğim. Ondan sonra işlemimiz bitecek zaten. Ondan sonra beklemeye geçeceğiz. Claim edeceğiz gelecek olan airdropları. Şimdi bakın arkadaşlar, buradan copy adres dediğinizde, şuraya tıkladığınızda burada ağların size ait olan adreslerini gösterir. Tamam mı? Burada çok basit. Buna tıkladığınız zaman zaten direkt kopyalar. Atom adresinizdir. Bu Cosmos adresiniz. Bu Celestia adresiniz. Bu Injective, bu Kujira, bu Osmosis. Şimdi hangi borsada hesabınız varsa, ben şu an O K X'te alabildiklerimi O K X'te göstereceğim. Binance'dan alınanları Binance'dan nasıl aldığınızı göstereceğim. Bir de Kujira var ki onu iki borsadan da alamıyorsunuz şu an. Binance'da Kujira'nın ekli olmaması lazım. Ben yine de bir bakayım. O K X'te de Binance'da da yok diye biliyorum. Aynen. Biz bunu Kujira'nın kendi D E X'inden alacağız. Onu da göstereceğim nasıl yapıldığını. Hem biraz da D E X'ler nasıl kullanılıyor fikriniz olur. Bence gayet eğitici, güzel bir video olacak. Şimdi Keplr'lerimiz var. Her şeyimiz hazır. O zaman geçelim O K X kısmına. İlk başta O K X'i açalım. Buradan al-sat'tan spot işlemlere giriyoruz. I N J'yi buluyoruz. Bunu tabii ki siz başka borsalardan da yapabilirsiniz. sıfır virgül I N J şu an yedi dolar yapıyor. Siz burada tabii kendi istediğiniz kadar gireceksiniz. I N J'de bizim e, tavsiye ettiğimiz miktar on I N J minimum. Al diyoruz. Onayla diyelim. Bakalım aldı mı? Hala almadı. Ya çok oynuyor arkadaşlar.
Aldı. Direkt buradan varlıklardan çek kısmına giriyoruz. Burada I N J'ye tıklıyoruz. Zincir üstü diyoruz. Şimdi gelelim Keplr'imize. Buradan Keplr'ı açıyoruz. Burada kopya adrese basıyoruz. Injective'in adresini kopyalıyoruz. Bakın şuradan kopya adresinden şuradaki kopyalama butonuyla beraber. Injective adresimizi girdik. Memo bilgilerini girmiyorsunuz arkadaşlar. Memo bilgileri cüzdandan borsalara atılırken eğer borsada bir memo ile ilgili bir bilgi varsa o zaman giriliyor. Yani siz Keplr'den buraya para attığınızda bunu gireceksiniz. Buradan cüzdana yatırdığınızda herhangi bir memo bilgisi girmiyorsunuz. Çekim ağı, I N J tümü diyoruz. Alsat hesabına tıklayıp tümü diyoruz. Ağ ücretini söylüyor. Devam et diyeceğiz. Buradaki işlemleri halledelim. Onayladık. Tamamdır. Şimdi düştü. Şimdi bekleyeceğiz. Geldiğinde ben size zaten hemen göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi I N J şu an gösterdiğimiz adrese geldi. Gördüğünüz gibi. Buradan şimdi çok basit bir şekilde bakın. Keplr'den tekrar tıklıyoruz. Burada Manage Portfolio in Keplr Dashboard var. Buraya tıkladığınız zaman size Keplr adresinizdeki direkt bakın otomatik olarak I N J'yi gösterdi. Buradan ağı seçiyorsunuz. Şimdi önemli olan burada arkadaşlar seçtiğiniz validatörler de çok önemli. Bazı validatörlere airdrop vermiyorlar. Onu söyleyeyim. Özellikle borsalara kilitlerseniz asla airdrop alamazsınız. Çok yüksek ihtimal yani airdrop alamazsınız. Burada I N J için şu an önerilen Black Panther. Black Panther'a kilitleyeceğiz biz buraya. Bunu seçiyorsunuz. Stake diyorsunuz. Bakın burada şeyi de göstereyim. yirmi bir günden önce bu stake'inizi açamazsınız. Yani siz stake'inizi açmak istediğiniz zaman yirmi bir gün beklemek zorundasınız bu fonu tekrar kullanabilmek için. Ona göre şu anlık yıllık yüzde on dört nokta seksen yedi bir oranı var. Size getiri oranı var. yüzde beş komisyonu var. Tam bunu seçtik. Stake dedik. Continue staking diyoruz. Max diyoruz. Buna max demeyin hatta. Biraz bırakın ki e, fee'lerden de yani işlem ücreti yaptıkça, çünkü I N J'de her ağ kendi token'ından alıyor gönderi ücretini, fee'lerini. on sekize mesela siz buraya mesela buna on yazacaksınız atıyorum. Ben on bir tane alıp gönderdim. Öyle düşünün. Buraya on bir tane varsa on yazacaksınız gibi düşünün. Sadece bir örnek çünkü.
Tabii beş tane de kilitleyebilirsiniz ama e, alma şansınız daha da düşer. Çünkü dediğim gibi bazı airdroplar belirli sayıları istiyor ve genelde benim size söylediğim sayılar, burada söyleyeceğim sayılar optimal sayılar olacaktır. O yüzden mümkün olduğunca bunları tamamlamaya çalışırsanız daha iyi. Mesela atıyorum elinizde şu an Osmo bir nokta altı ya da bir nokta üç dolar civarı bir şey bakarız. Ee, yüz tane Osmo, bir yüz altmış dolarınız varsa ilk başta Osmo'yu tamamlayın. yüz tane Osmo kitleyin mutlaka. Hani böyle böyle giderseniz daha mantıklı olur. Çünkü Injective'in fiyatı çok uçtu. Ben Injective'i ilk verdiğimde bir nokta sekiz dolardı. Şu an bakıyorum fiyatına, aşağı yukarı kırk dolarlara yaklaşan bir fiyatı var. Yani yirmi x'e yakın bir para yapmış. O yüzden dediğim gibi ilk başta hangisine bakın bir sent alıyor. Delegate approve diyoruz buna. Bekliyoruz. Bu kadar basit. Injective şu an kilitlendi. Stake succeed. Burada zaten stake value olarak görüyorsunuz. Bu da sizin fee için bıraktığınız, ücretler için, gönderim ücretleri için bıraktığınız ücret. Basit mantık olarak aldığımız her şeyi aynı şekilde. Buradan mesela tekrardan O K X'e dönelim. Spot işlemler diyelim. Bu sefer Cosmos alalım. Ne demiştik? Ben elli atom diyorum minimum ama işte elli atom şu an on dolar, beş yüz dolar civarı bir para yapıyor ki bu bazılarınız için yüksek olabilir. Minimum ama yirmi dolar, pardon yirmi atom, yirmi atom yani yirmi tane Cosmos kitlemeye çalışın bence. Ben şimdi buradan tabii ki bir tane alacağım. Çünkü en az bir tane almama izin veriyor. Girelim. Bu şekilde. Girelim. Aldık. Hemen check diyoruz. Nasıl yapıyorduk? Çok basit. Keplr, copy adres, neresi? Cosmos Hub. Şuradaki Cosmos Hub'a tıklıyoruz. Kopyalaya basıyoruz. Buradan Atom yazıyoruz. Zincir üstü. Yani Atom tek falan hiçbir şey yok arkadaşlar. Çünkü borsadan cüzdana aktaracağız. Al sat hesabı. Ücreti devam et. Yine aynı şekilde. Buradaki işlemlerimizi de yaptıktan sonra çekim talebimizi yerine gene biraz bekliyoruz. Arkadaşlar bu arada diğer şeyleri göstermeyeceğim. Atom ve Celestia, şey, pardon Osmosis ve Celestia. Celestia'yı da aynı şekilde O K X'ten alabilirsiniz. Sadece Osmo'yu Binance'dan alıyorsunuz. Aynı, hiçbir farklı yok. Dediğim gibi borsadan zaten cüzdana gönderdiğiniz için Osmo'da da bir tag bilgisine ihtiyacınız olmayacak. Buradan gene Keplr'e tıklayacaksınız.
Osmo adresinizi bu sefer kopyalayacaksınız ya da Celestia adresinizi kopyalayacaksınız. Osmo'da yüz, Celestia'da ben yüz tane kilitledim. on diyenler var, yirmi diyenler var. Burada artık kendiniz karar verin. Bütçeniz ne kadar el veriyorsa. Özellikle ama kesinlikle ve kesinlikle bence Injective, Osmo ve Atom mutlaka kilitleyin arkadaşlar. Ben Celestia'nın da çok ciddi airdrop vereceğini düşünüyorum altına çıkan projelerden. Bazıları mesela çok ciddi gereksinim getirdiği için özellikle on Injective şu an beş yüz dolara yakın bir kilitleme yapacak aşağı yukarı yakında. Bunların çok ciddi airdroplar dağıtma ihtimali var. Herkes alamayacak bunları. O yüzden açıkçası bunun üzerine eğilmenizi tavsiye ederim. Karlarla yapabilirsiniz. Yavaş yavaş yapabilirsiniz ama ne kadar erken yaparsanız sizin için o kadar iyi. Çünkü bunlar snapshot dediğimiz mantıkla. Yani bugün snapshot alınırsa bugünden sonra bu stake'i yapmanızın hiçbir faydası yok. O yüzden ne kadar erken yaparsanız o kadar iyi. Biz Celestia'yı ilk çıktığı gün yaptık. Binance'de listelendi ve yüz Celestia ben herkese dedim ki imkanı olan iki yüz elli dolarlık alsın, o zaman iki buçuk dolardı. yüz tane Celestia kitlesin dedim. Şu an aşağı yukarı on üç dolar. Ona göre yüz tane belki kitlemeniz zor olabilir. O yüzden kendinize göre yavaş yavaş yaparsanız daha iyi olur diyelim. Tekrar bakalım Keplr'e. Evet, atomumuz da gelmiş. Yine aynı şey, hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Bu arada Atom'da bizim Hugin Akademi'ye kitleyebilirsiniz. Size kalmış. Buradan bakın. Injective Cosmos diyor. Biz Cosmos'u seçeceğiz çünkü Injective zaten kilitli. Hugin yazarsanız buraya Hugin'e destekte bulunmuş olursunuz. Yine yirmi bir gün Atom'da stake diyoruz. Hugin'e biraz iyi bırakalım yine. Burada siz tabii ki bence minimum yirmi atom yapabiliyorsanız elli atom kitlemenizi tavsiye ederim. Ee, mesela elli atom kitleyeceksiniz, elli bir atom gönderin buraya. yirmi atom kitleyeceksiniz, yirmi bir atom gönderin ki fee'lere para kalsın. Stake diyoruz. Diyoruz. Hugin Akademi'ye kitlemiş olduk. Evet. Şimdi her şeyi yaptık. Kujira'yı nasıl yapacağız? Kujira hiçbir borsada yok. Şimdi size Kujira'yı nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Bu da e, biraz daha teknik istiyor. Açıkçası biraz daha D E X bilgisi istiyor. Ya belki sizi zorlayabilir. CoinGecko'ya giriyorsunuz. CoinGecko nokta com. Buraya Kujira yazıyorsunuz arkadaşlar.
Piyasalara giriyorsunuz. Buradan bakın Kujira Win var. Kujira Fin var. Buraya basıyorsunuz işlem çiftine. Buraya bastıktan sonra arkadaşlar bu Kujira'nın D E X'i. Buradan Blue'ya tıklıyorsunuz. Ya da blue nokta kujira nokta network yazarak da buraya ulaşabilirsiniz. Burada burası açık kalacak. Daha sonra ise burası app nokta osmosis nokta zone kısmına giriyoruz. Burada arkadaşlar daha önce gönder, gösterdiğim gibi Keplr'e Osmosis gönderiyorsunuz. Binance'de şu an çekimler kapalı, o yüzden gösteremiyorum. Osmosis'iniz varsa halihazırda da yapabilirsiniz. Osmosis gönderiyorsunuz adresinize, kendi Osmo adresinize, Keplr'den gösterdiğim gibi bakın şöyle. Buradan copy adres deyip yani Osmo adresinizi kopyalayıp Binance'dan buraya çekiyorsunuz. Daha sonra buradan Osmo'nuzu Kujira'ya çeviriyorsunuz arkadaşlar. Kuji diye aratıp. Burada atıyorum siz kaç Kujira, elli Kujira'ya kadar. Bu herhalde yüz otuz falan yapar. yüz altmış. Ha, yüz altmış tane Osmo yapıyor şu an aşağı yukarı. yüz altmış Osmo gönderin Binance'dan alıp burada bunu Kujira'ya çeviriyorsunuz. Kujira'ya çevirdikten sonra ise bakın burada Assets'e tıklıyorsunuz. Gelip buraya Kuji yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunun yanına yıldız basabilirsiniz. Şöyle basarsanız gösterir direkt. Buradan ise Withdraw'a tıklıyorsunuz. Withdraw'da size burada bağladığınız, bu Kujira Blue'da bağladığınız Keplr'inizin adresi otomatik olarak çıkar zaten. Tamam mı? Şimdi bu adrese e, ne kadar burada almıştınız? elli bir Kujira. Burada elli bir Kujira yazacak. Buna basıp Withdraw Kuji diyorsunuz. Daha sonra burada o Kujira'ları cüzdanınızda göreceksiniz arkadaşlar. Cüzdanınızda gördükten sonra ise stake'e geleceksiniz. Şuradan şunu istediğiniz bir validatörü seçeceksiniz. Komisyon düşük olanları tercih edin bence. Mesela atıyorum bunu. Stake'e basacaksınız. Burada Kujira miktarınızı gireceksiniz ve stake Kuji diyeceksiniz. Bu kadar. Kujira'nın olayı da bu. Bu kadar basit aslında. Ee, uygulamalı göstermek isterdim ancak dediğim gibi Binance'de şu an Osmo cüzdanları kapalı. O yüzden uygulamalı gösteremiyorum. Hepsi bu kadardı. Size aşağı yukarı tam beş tane coin'i nasıl stake edebileceğinizi gösterdim. Zaten dört tanesi aynı şekilde ediliyor. Beşincisi biraz karışık Kujira. Onu da anlamadığınız bir şey olursa yorumlara sorun. Ee, aşağıda benim O K X referans linkim var. Benim üzerimden O K X'e üye olabilirsiniz. Oradan tüm işlemlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bununla alakalı zaten tweetler atacağım. Telegram grubunda da aktifiz. Telegram grubunda linki aşağıda videonun açıklamasında yazıyor.
Herhangi bir şey varsa sormak istediğiniz, e, Keplr'lerle alakalı ya da diğer stake'lerle alakalı bana sorabilirsiniz. Bence imkanınız varsa mutlaka yapmanız gereken işlemler bunlar. Bence size inanılmaz fayda sağlayacak. Özellikle boğa piyasasında çok önemli bir sermaye sağlayabilir. Bu sermayeyi boğa piyasasında katlayabilirsiniz. Bir sonraki daha bilgilendirici videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.